Evet, beni çok heyecanlandıran anlardan bir tanesi geldi. Çünkü Sinan Çetin gelecek şimdi sahneye.
Allah!
Bizleri kırmadı, bizleri kırmadı.
Ah ah ah!
Dedi ki ben de bir sahnede rol alırım dedi.
Dişlerim uzuyor.
Gerçekten ben kendisine çok teşekkür ediyorum.
Dişlerim uzuyor, dişlerim.
<laughs> Eyvah, eyvah.
Vallahi vampir gibi.
Şimdi mi çıkıyoruz sahneye?
Şimdi artık alabiliriz.
Bak.
Kıvanç'la beraber oynayacaklar bu sahnede.
O zaman <clears throat> bir dakika, şunu sen yapman lazım.
O muhteşem propaganda filminden yine kendi oynadığı sahneyi canlandıracak.
Şunu başıma bağlaman lazım.
Ben çok büyük bir alkış istiyorum Sinan Çetin için. Çok çok büyük bir alkış.
Bir dakika, şöyle bir şey yapacaksın. Heh.
Yapacağım, yapacağım.
Müjde Hanım kendisine kostümünü hazırlamasında yardımcı oluyor.
Bir dakika, şunu üçgen yapsana.
Kıvanç yerinde.
Şunu bağlasana kız sen.
Bir alkış da Kıvanç'a gelsin o zaman.
Ya bağlayayım bir dakika dur.
Salondaki izleyiciler, ben çok kuvvetli diyorum Sinan için. Çok kuvvetli gelirse eğer. Evet.
Tamam bırak, anladım tamam.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Nerede koyunlarım?
Ya bu bile 100 puan ya.
Benim koyunlarım olması lazım. Ha, sopamı almadım ya, sopamı.
Var mı sopa?
Şu sopayı versene Müjde.
Koyun falan mı olsak kalkıp? Koyun falan mı olsak?
Abo. Ben o sopayla oynamaya
Sen öyle oynamak için her şeyi tam istersen yandık biz.
Haydi.
Koyunum nerede bilmem ne.
İmgelem gücünü kullan bebeğim.
Bir büyük alkış daha başlıyor sahnemiz.
Bir şey söyleyeceğim. Benim birazdan yapacağım taklit ne Kürtçedir ne Arapçadır. Benim uydurduğum bir dildir. Sakın yani alınganlık olmasın. Burada yardımcı çoban olması lazım.
Oho! Sen de yavrum star kaprisi var.
Hayır, olması lazım. Ben nasıl kimle konuşacağım?
Konuş bir şeyle konuş.
Varmış gibi yaparız.
Ha?
Mış gibi. Mış gibi yapın.
Osman gel, Osman gel. Gel.
Çoban mı olacak?
Evet, evet.
Osman da gidiyor.
Sen yardımcı çobansın. Arkamızda koyun sürüsü var. Öyle tahmin ediyorlar.
Tamam.
Ben şimdi biz beraber sınırı arıyoruz.
Tamam. Be.
Hayır. Sen yardımcı çobansın.
Türkçe mi konuşuyorum ben?
Bu kendini koyun zannediyor. Sen yardımcı çobansın.
Eyvallah, tamam. Ne yapayım peki?
Sus.
Sustum ben, tamam.
Sen yani koyunlar var gibi yapacaksın.
Tamam.
Şimdi ben sana soruyorum. Burada bir gümrük varmış. Nerede diyorum, tamam mı?
Tamam.
هذا هو
Müdürüm.
Dur bakayım, ben anlarım şimdi. Keşke.
Be.
Ne diyor bu be?
Vallahi ben de anlamadım.
Ya kardeşim her isteyen öyle önüne gelen geçip gidip geçip gidip girecek mi buradan? Bu bir gümrük muhafazadır. Gümrük nedir?
Nedir?
Gümrük muhafaza etmektir. Gümrük milletler arası iktisadı korur. Tutturmuşsunuz bir serbestlik. Böyle serbest kalınmaz arkadaş. Biz serbest bırakmayız.
Bırakmayız.
Do you speak English?
Yes.
How many times do I have to tell you fucking this all?
De kardeşim de hadi git yürü ya. De yürü git, manyak mısın nesin ya?
La Muzaffer anlamadı lan, gel kalkalım gel gidelim gel.
Bak.
Ulan Mehdi gümrüğüne sok.
Lan şşt. Tut da dur.
Sinan Çetin.
Ben gideyim.
Hadi görüşürüz Yiğit'ciğim.
Ben hemen
Bayağı oynuyor
Vallahi.
Sinan için bir şey söyleyebilir miyim hemen?
ya.
Evet, ilk yorum Haldun Dormen'den geliyor.
Sinan harika bir aktörsün ama dans dersi alman lazım.
Hakikaten.
Bravo Haldun abi.
Şimdi
Sonra rolünü unuttu, sahneyi seyretmeye başladı.
ben mi?
Hayır hayır, sen harikaydın.
Ay teşekkür ederim.
Bence de.
Sen harikaydın, senden her şey olur. <laughs>
Çobanı çok iyi yaptın.
Çobanı da, koyunu da, kuzuyu da,
Koyunu da.
<laughs> Çok sağ olun.
hepsini de. Bu kim? Ben bunu tanımadım.
Kıvanç.
Kıvanç mı?
Darararam.
<laughs>
Rem trem trem. <laughs>
Ha, bu her hafta zayıflıyor. Ya Nurgül'de ya bende gözü var bunun, ben anladım.
Ben arka tarafta birinde gözü var diye bu hafta baktım.
<laughs> Var, evet.
Hiçbirinin hiçbirinde gözü yok.
Hiçbir...
Çok sıkıcılar.
Güzel, güzel, güzeldi yani.
Aa.
Şimdi puan mı vereceğiz?
Puan.
Sahneyi seyredecek misiniz? Öyle bir şey var mı? Sahneyi görecek.
Seyredebilir miyiz? Hazırlığımız var mı? Çünkü öyle bir zannediyorum şeyimiz vardı, hazırlığımız vardı. Hemen rejiye soralım.
Hayır, enteresan olur. Ne kadar kötü oynadığım anlaşılmış olur.
Evet, çok güzel olur.
Şey.
Sahne. Tamam, sahne hazır. Gel Kıvanç'ım böyle.
Bu da kendine doyamıyor. Bir de seyrettirmek istiyor.
Ya beni. Hayır, ben merak ettim sahne duruyor mu?
Böyle serbest serbest dolaşamazsın. Bir serbestliktir tutturmuşlar. Gümrük çok önemlidir. Gümrük milletler arası iktisadı korur. Serbestlik neymiş? Serbestlik de olmaz. Biz serbest bırakmayız arkadaş.
Do you speak English?
Ha. How many times do I have to tell you this? Open the fucking door. I was passing over the here at the ship in the alley, and you are now talking now.
Ya hadi kardeşim kalk git, kalk hadi yürü.
Muzaffer. Gel lan.
Sinan abi aynısını yaptım bir daha yalnız.
Gel.
Aynı yani.
Buradaki daha komikti.
Buradaki.
Kesinlikle daha komik.
Yok, bir gıdım daha iyi aktördü burada. Puan vereyim mi Sinan'a?
<laughs> Eyvah.
10.
10 mu?
Ben de çok beğendim, harikaydı. O yüzden 10 veriyorum.
İntikam.
Fakat aslında bu çok yakışıklı adam.
Çok karizmatik bir kere.
Çok karizmatik. Kadınlar da bayılıyor. Onun için ben böyle kaba saba rollerde değil, onu jön olarak seyretmek istiyorum. Haftaya rica edeceğim canım. Evet.
Osmantan artık bize bir hocam.
Ama Osmantansız çıkma, çok komik oluyor.
Ben zaten
Biz yeni bir ikili oluşturalım.
<laughs> Evet.
Sinan'la Osmantan.
Edi Büdü, Sinan Osman falan.
Peki. Sinan abiden de oy alacağız tabii ki Kıvanç için. Bu arada şunu da söylemek durumundayım. Sinan Çetin'in yoğunluğundan dolayı hafta içi prova yapma şansı hiç olmadı Kıvanç'ın. Kendi kendine çalıştı. Hatta bilgisayarda kendi kendine böyle bir montaj yapmış.
Evet.
O bilgisayarla karşılıklı oynadı. O yüzden kendisine teşekkür ediyoruz bir kez daha. Çok çalıştı tek başına.
100.
100 puan geldi Müjde Ar'dan.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
ben görmedim ki nasıl oynadı. <laughs> Ama bence herhalde Kemal Sunal gibi oynadı. Çok başarılıydı.
Çok güzeldi.
Ben de 100 veriyorum.
100 puan geldi Sinan Çetin'den.
Teşekkür ederim.
Yani aslında hiçbirimiz görmedik. Yani Sinan'a ve sana bakmaktan Kıvanç'a bakamadık maalesef.
Evet, Sinan Bey izlemek.
O yüzden ben de <laughs> ortalama bir şey vereceğim. İyidir herhalde diye düşünüyorum. 90 veriyorum.
Kaç?
Sağ olun.
90 puan veriyorum.
90 puan geldi Nurgül Yeşilçay'dan. Çok teşekkürler. Bakın Kıvanç hafta içi kameralarımıza neler söylemiş onu da bir dinleyelim.
Birinciliklerim artık bana çok uzaktalar. İlk iki haftaydı. Artık ikinci ve üçüncü sıralarda değişiyorum. Bunun sebebi galiba Yiğit'in birinci olmasının sebebi, buna bağlıyorum. Fan kitlesinin fazla artmış olması son haftalarda. Yeteneğimle, yani bana verilenle, fazlasıyla değil, kendimi göstermek istiyorum. Ama şunu gördüm, bu çok da doğru bir şey değilmiş aslında. Kamera gördüğüm yerde ben kameraya dönüp bir anda oynayabilen bir insan değilim. Çünkü buna alışkın değilim.
Evet, Yiğit'le ilgili düşüncelerini Kıvanç'ın dinlemiş olduk. Kıvanç'a oy göndermek istiyorsanız cep telefonunuza Kıvanç yazıp 10.20'ye göndereceksiniz. Unutmayın, bu akşam tüm SMS gelirleri Kızılay aracılığıyla Afrika'ya gidiyor.
Ben çok ufak bir şey söylemek istiyorum.
Tamam.
Benim bu söylediğim aslında Yiğit'in birinciliğinin sebebi değil.
Bu bir şov programı ve burada insanlar gerçekten hani kameralara oynamak tabiri belki doğru değil. Ama kameralar açık olduğunda biraz daha hareketli olmak, biraz daha enerjik olmak gerekiyor. Ben bunu anladığımı söyledim. Yiğit'in birinciliğini ayrıca bir parantez açarak fan kitlesinin artmasına bağladım. Bu kadar.
Peki.
Yani bu ikisi birbirinden ayrı konulardı.
Hadi hadi seni çok beğeniyoruz.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Fazla tıraşa gerek yok.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Beğeniyorum.
Tebriklerle uğurluyoruz, alkışlarla.
Sağ olun. Teşekkürler.
Artiz Mektebi burası, gösteri hep sürmeli. Trajedi ve komedi hayatın ta kendisi. Artiz Mektebi burası, gösteri hep sürmeli. Trajedi ve komedi hayatın ta kendisi. Artiz Mektebi.